Hepinize selam. Bugün tekrardan BademyXD ile bir takas yapacağız.
Selam Mina.
Ay ben de buradayım yalnız seninle video çekmeyelim.
Ay tamam Dodo, sakin ol.
Ay neyse, şimdi takasa geçelim. Evet, şimdi sayı bekliyoruz. Bakalım hangi sayı gelecek bize. Hmm. sekiz geldi. Ve Sultan Papağanı.
Oh iyi oldu sana canıma değsin.
Ay tamam.
Ay Dodo, alınganlık yapma artık, takasımızı yapalım ya.
Benim de uğursuz sayım sekiz.
Aa, neden?
Çünkü Bade az önce sekiz dedi.
Ay Dodo, gerçekten yaptığın çok ayıp.
Ama o bana gıcıklık yaptı.
Ya Dodo, kız sana hiçbir şey yapmadı.
Hayır, o bana selam vermedi.
Ay Dodo, tamam, uzatmayalım artık. Of. Şimdi petimizi bekliyoruz. Sizce ne gelecek? Ve Kızıl Panda bence Sultan Papağan'dan çok daha iyidir.
Oh canıma değsin, aldık güzel petini.
Evet, birazcık şanslı olduk bu konuda. Şimdi bakalım hangi sayı geliyor. Hmm, yirmi üç geldi. Bakalım yirmi üçte ne var? Umarım güzel bir şey değildir. <gasps> Domuz ben çok seviyorum.
Benden de mi daha çok seviyorsun, sevemezsin.
Ay Dodo, yeter artık ya.
Biri osurdu mu?
Ay harbiden o ses neydi?
Ya ben yapmadım.
Maviyi severim ama mavi olan petleri hiç sevmem.
Of yeter ya, sizi dinleyemeyeceğim. Of ya. Susun bir. Bakalım. Hayır, bu olamaz.
Aa.
Neyse, artık vermek zorundayız. Hayır ya.
Olsun, sende çok var.
Ay vereyim de bitsin artık, çok yoruldum. Arkadaşlar, montajı da çok zor sürecek. Görüşmek üzere.
Şimdi görüşürüz.